Türkiye'de insan hakları ve demokratik değerlere aykırı uygulamalara karşı gerçek bir barış süreci inşa edilmelidir. Bu gerçek barış süreci ile birlikte yeni ve demokratik bir anayasa en öncelikli taleplerimizdendir. Bu talebimiz geçmişle yüzleşerek ele alınması gereken bir taleptir. İnsan Hakları Derneği nasıl bir demokratik anayasa istediğini defalarca ifade etmiştir. Gerçek bir demokratik düzen için demokrasinin çoğulculuk, açıklık ve katılımcılık ilkelerine tam olarak uyulmasını, hukukun üstünlüğüne uygun olarak yeniden yapılanmasını, insan haklarına bağlılığın esas alınmasını ve evrensel insan hakları hukukunun bireyler ve gruplar için tam olarak kabul edilip uygulanmasını, dil, din, ırk ve etnik köken ayrımı yapmaksızın halkların veya grupların haklarının evrensel insan hakları hukukuna uygun olarak tanınmasını savunuyoruz. Hukuk ve adalet bu düzeyde ayaklar altına alınmış olsa bile bir adım geri atmayacağımızı, insanlığın temel değerlerinden ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin tek bir kelimesinden vazgeçmeyeceğimizi buradan bir kez daha bildiriyoruz. Konuşmamı bitirirken, geçtiğimiz dönemde birlikte çalışma yürüttüğümüz değerli hak savunucularına, çalışmalarımıza katkı sunan, destek veren Batman Demokrasi Platformu bileşenlerine, siyasi partilere, sivil toplum örgütlerine, değerli basın emekçilerine sonsuz şükranlarımı sunarım. İnsan hakları savunuculuğu çalışmalarımızın artarak devam edeceği yeni dönemde derneğimizin yönetim kademelerinde yer alacak kıymetli arkadaşlarımıza şimdiden başarılar dilerim.
Bildiğiniz üzere yine İnsan Hakları Derneği'nin temel amacı insan hak ve özgürlükleri konusunda çalışmalar yapmaktır. İnsan hakları mücadelesi Türkiye gibi devletlerde çok zor devam etmekte. Bu sebeple kurulduğumuz günden bugün bu yana süren mücadelenin, yani 37 yılın bedeli ağır oldu. İnsan hakları mücadelesinde öldürülen yönetici ve üyelerimiz Vedat Aydın, Sıddık Tan, Şevket Epözdemir, Avukat Tahir Elçi, Cengiz Altun, Habib Kılıç, Mehmet Sincar, Metin Can, Hasan Kaya, Sedat Özdemir, Sadi Özdemir, Salih Özdemir ve birlikte bu dönemde beraber yol aldığımız mücadele arkadaşlarımız, yoldaşlarımız Cengiz Fırat ve Mahfuz Akgül'ü minnet ve şükranla anıyorum. Mücadeleci ruhlarını hep yanımda hissettim. Onlarla beraber yürümekten, mücadele etmekten hep onur duydum. Anılarının mücadelemize ışık tutmaya devam edeceğini buradan bir kez daha yinelemek istiyorum.
Evet, bugün bir kez daha kongreye gidiyoruz. İnsan Hakları Derneği kongreleri, insanlık mücadelesi yürüttüğümüz, sözümüzü yinelediğimiz ve tazelediğimiz süreçlerdir. İnsan Hakları Derneği yönetiminde şimdiye kadar beraber çalışma yürüttüğüm bütün dostlarıma, abilerime teşekkür ediyorum. İHD'nin bir kurumdan öte bir aile olduğunu hissettiren bu güzel insanları her zaman bu samimiyetle sevmeye devam edeceğim. Bu amaç ile bayrağı devretmekten çekinmediğim yeni arkadaşlarıma yalnız olmadıklarını, hep yanlarında olacağımı buradan bir kez daha dile getirmek istiyorum. Bu bir veda değil, ben bu ailenin her zaman bir üyesi olacağım. Yeni seçilecek yönetime hak mücadelesinde ve çalışmalarında başarılar diliyorum. Serkeftin ji we re, ez we pîroz dikim, bi hêviya serfiraziyê mafê mirovan, mirov bi mafên xwe mirov e, gelek spas.